Sevgili öğrencilerim merhaba, ben Bayram Hoca. Yeni bir konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Noktalama işaretlerine başlamıştık biliyorsunuz. İlk olarak nokta ve virgülü anlattım. Şimdi bir diğer noktalama işaretimiz noktalı virgül. Soru olarak gelmesi beklenen yerlerdendir arkadaşlar. Virgül, noktalı virgül ve kesme işaretinden genellikle sizler de biliyorsunuz ki soru geliyor. Şimdi en çok karıştırılan da hatta bunların içinden noktalı virgül ve virgül. Bu ikisinin ayrımını net şekilde öğrendiğinizde bu video sonunda artık birbirine karıştırmayacağınızı umuyorum. Hadi hep beraber noktalı virgül neymiş, nerelerde kullanılırmış bunlara başlayalım. Şimdi birinci özelliğimizde bize şunu söylüyor. Cümle içinde tür, takım veya gruplamalar varsa biz bunları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanabiliriz. Tür grupları, takımlar veya bunun haricinde başka gruplandırmalar varsa biz bunları noktalı virgülle ayıracağız. Bakalım, köyde kız çocuklara Ayşe, Fatma, Hatice, erkek çocuklara Ali ve Mehmet adı verilir. Arkadaşlar kız çocuklara ile erkek çocuklar diye gruplama yaptı mı? Yaptı. Peki bunlara verilen isimlerden bahsetti mi? Bahsetti. O zaman biz ilk gruplamadan sonra ikinci gruba geçmeden hemen şurada ne kullanmamız gerekecek? Noktalı virgül kullanmamız gerekecek. Peki Ayşe, Fatma ve Hatice'nin arasında ne gelecek? Virgül gelecek. Ayşe virgül, Fatma virgül, Hatice noktalı virgül. Diğer gruba geçtim. Erkek çocuklara Ali virgül Mehmet adı verilir. Demek ki birinci kullandığımız yer bu. İkincisi şudur arkadaşlar. Virgülle karıştırılan yerdir, hatta virgülde de anlatmıştık. Bizim sıralı cümlemiz var. Eğer ki sıralı cümlemizin bir tarafında veya her iki tarafında da, bakın iyi dinleyin, bir tarafında veya her iki tarafında virgül varsa biz bu sıralı cümlelerin arasına noktalı virgül getiririz. Demek ki bu şekilde olursa araya noktalı virgül gelir. Fizik kimya çalıştım bir cümle, dikkat edin. Edebiyat çalışmadım bir cümle. Peki şu kısımda hiç virgül kullandım mı? Hayır. Bu kısımda virgül kullandım mı? Dikkat edin, fizik kimya derken burada var. O zaman burada virgül kullandıysam tekrar burada noktalı virgül kullanmam gerekir. Yani virgül kullanmamam gerekir. Peki şöyle olsaydı, fizik çalıştım, boşluk bıraksaydı, edebiyat çalışmadım deseydi, o zaman siz bunun arasına virgül getirecektiniz. Demek ki sıralı cümlenin bir tarafında virgül varsa ya da her iki tarafta da olabilir. Bu iki sıralı cümleyi birbirinden noktalı virgül ile ayıracaksınız.
Başka nerelerde kullanırız? Devam edelim arkadaşlar. Şimdi cümle içinde eş görevli gibi görünen sözcükler olur. Ancak bu sözcüklerden biri öznedir. Özneyi eş görevli gibi görünen diğer sözcüklerden ayırt etmek için de biz noktalı virgül kullanırız. Şimdi cümleyi okumuyorsunuz. Cümleyi okumayan biri şunu şöyle okuyor. Cansu, Ahmet, Mehmet, Zeynep. Hepsi eş görevli diyor. O zaman hepsinin arasına virgül gelecekmiş gibi algılıyor. Ama bir cümleyi oku bakalım. Cansu, Ahmet, Mehmet ve Zeynep'ten daha iyi. Ben Cansu öznesini diğerlerinden ayırdım mı? Ayırdım. O zaman ayırdıysam Cansu'dan sonra noktalı virgül, Ahmet, Mehmet kendi arasına virgül gelebilir. Çünkü bunlar diğer kişiler. GS, TS, FB ve BJK'yi geride bıraktı. Bakın normalde hiç okumasanız GS virgül, TS virgül, FB derdiniz ama olmaz. Demek ki GS'yi diğerlerinden ayıracaksam buraya ne getirmem lazım? Noktalı virgül getirmem lazım. Bir diğer kullandığımız yer sevgili arkadaşlar şudur. Ama, fakat, lakin, çünkü gibi bağlaçların yerine de kullanılabilir. Bakın dikkat edin, yerine kullanılır diyorum. Yani hem bağlacı verip hem noktalı virgül kullanmayacak. Bakalım örneğe. Islandım, şemsiye almadım. Demek ki buradaki noktalı virgülün amacı çünkü bağlacının yerini tutmuş. Islandım çünkü şemsiye almadım. Ders çalışıyorum, amacım var. Burada noktalı virgülün amacı ders çalışıyorum çünkü amacım var. O zaman hem noktalı virgül kullandı hem de burada çünkü kullandı. İster önce kullandı, ister sonra kullandı. Her iki kullanımda hatalıdır sevgili arkadaşlar. Bakın noktalı virgülün görevlerini sizlere net şekilde aktarmaya çalışıyorum. Bunun haricinde arkadaşlar önemli bir şey. Aslında ilk anlattığımız maddeyle aynı. Sadece iyi şekilde öğrenin diye veriyorum. Virgülle ayrılmış örnekleri farklı örneklerden ayırmak için de kullanırız biz bunu. Peki virgülle ayrılmış örnekleri farklı örneklerden ayırmak için derken ne kastediliyor? Bakın Türkiye, İngiltere, Almanya. Bunlar ne ismi birer? Ülke ismi. Ben bu ülke isimlerinin arasına virgül getirdim mi? Evet. Peki Ankara, Londra, Berlin. Bunlar ne ismi? Şehir ismi. Hatta bu ülkelerin şehirleri. O zaman ben burada şehir örnekleriyle ülke örneklerini ayırmak için de tekrar araya ne getiriyorum? Noktalı virgül.
Kavun, karpuz, kelek. Bunlar ne ismi? Meyve ismi. Pırasa, lahana, ıspanak. Bunlar ne ismi? Sebze ismi. Buralarda virgül getir, hiçbir sorun yok. Ama iki ayrı örnek grubunu vereceksen bu araya noktalı virgül getireceksiniz sevgili arkadaşlar. Bu ayrıntıya ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Hadi şimdi gelelim, bir karışık uygulamamız var. Bu uygulamamızı hep beraber yapalım. Noktalı virgül ve virgülle ilgili arkadaşlar bu uygulamamız. Şimdi dikkat edin. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Çok sorulur. Kel ölür sırmaz kel olur. Kel ölür, özür dilerim. Kel ölür sırma saçlı olur, kör ölür badem gözlü olur. Bu iki atasözüne özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi neye göre virgül, neye göre noktalı virgül, hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle baktığınızda at ölür meydan kalır kısmını bir alalım. Bu cümlemin şu kısmında virgül var mı? Yok. Peki bu kısmında virgül var mı? Yok. O zaman ben bunun arasına virgül atabilirim değil mi? Hiçbir tarafta virgül yoksa araya virgülünü at. Peki bu tarafa bakalım. Yiğit ölür şan kalır dedim. Bir kere burası nokta olacak. Peki aynı şekilde burada veya burada virgül var mı? Yok. O zaman bu araya da virgül atarım. Şimdi bakın. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır kısmına baktığınızda ben artık bu iki gruplamanın arasına buralarda virgül kullandığım için sadece ama sadece ne getirmek zorundayım? Noktalı virgül getirmek zorundayım. Neden oraya noktalı virgül koymam gerektiğini umarım herkes anlamıştır. İkinci örneğe bakalım. Gitmemiz gerekiyor, bekleyenler var. Burada sanki bir sebep bildiriyor. Gitmelerinin sebebini bildiriyor. O zaman sebep bildiriyorsa ben burada çünkü bağlacı kullanabilir miydim? Kullanabilirdim. Çünkü bağlacının yerine karşılayan bir atasözü var mıydı? Evet arkadaşlar, ne vardı? Noktalı virgül vardı. O zaman siz buraya noktalı virgül getirebilirsiniz. Süper. Bunu da öğrendik. Diğer örneğe geçtik. İster inan ister inanma onu seviyorum. Şimdi arkadaşlar ister inan ister inanma demiş. Peki buraya virgülünüzü atın. İster inan ister inanma derken. Ancak şuraya geldiğinizde ister inan ister inanma onu seviyorum dedim. Hatta buraya noktamı da koydum. Açıklama da yapacak mı? Yapmış. O zaman ama fakat çünkü gelebilir mi? Gelebilirse buraya tekrar yine ne olacak? Noktalı virgül gelecek. Süper. Devam ettim.
Osman, Ali, Kenan kadar çalışmıyor. Bakın Osman, Ali, Kenan kadar çalışmıyor. O zaman ben burada Ali ve Kenan'ı eş görevlidir deyip virgül koysam, Osman'ı da bunlardan ayıracak olsam, ayırmak için tekrar ne koymam gerekiyor? Noktalı virgül koymam gerekiyor. Kel ölür sırma saçlı olur, kör ölür badem gözlü olur. Çok soruluyor. Bir kere sonuna noktayı attık. Hadi eyvallah, bundan yana bir sıkıntı yok. Bakın şu örnekle aynı. Unutmayın, önce virgül, sonra noktalı virgül, sonra tekrar virgül ve en sona ne koymamız gerekecek? Virgül koymamız gerekecek. Bunu da söyledik. Diğer örneğe baktık. Her şeyi istemek, istemek değildir. Arkadaşlar istemek değildir dedikten sonra şuraya ben virgül koysam. Hadi koydum diyelim. Burada özneyi göstermek için noktalı virgül koyabilir miyim? Hayır. O zaman özne olan her şeyi istemek kısmına virgül. Burada virgül kullandıysam bu sıralı cümlenin arasına noktalı virgül. Ümit etmektir, hayal etmektir dedi. Gene eş görevli sıraladı. O zaman buraya da virgül koymanız gerekecek. Lütfen bu uygulamayı bir tarafa not olarak alın. Noktalı virgül ve virgülü sizin anlayacağınız şekilde aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Gönderimizi beğenmeyi, video altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sayfamızı da arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki video bomba bir video olacak. Ses bilgisi konular, özür dileriz, ses bilgisi değil. Noktalama işaretlerinden kesme işaretini sizlere aktaracağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.